Sizlere turna avında kullanabileceğimiz orta üst segment bir kombinin tarifini yapacağım kısaca. Bir kere her şeyden önce daha iyi bir takım kurduğumuzda hafiflik, güç ve denge konusunda daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu noktada bizim turna avlarında en çok tercih ettiğimiz, kendimizin de kullandığı bir kombini sizler için oluşturduk. Kamışımız Daiwa Infit 2.44 uzunluğunda ve 14-42 gram atar aralığına sahip orta sert bir kamış. Bununla hem maket yemleri düzgün aksiyon vererek jerk aksiyonlarında verimli bir şekilde kullanarak yüzdürebiliriz. Bunun haricinde silikon veya orta büyüklükte vibrasyon jig yemler veya normal slim formattaki jig yemleri de rahatlıkla kullanabiliriz. Biz bunu kombinlerken de Shimano'nun Vanford'uyla kombinlemeyi uygun gördük. Aslında uygun gördük de değil, biz kendimiz de bu takımı kullanıyoruz. Çünkü kamıştan ve makineden maksimum verim alabilecek bir set oluşturmak istedik. Vanford hem fiyat aralığıyla hem de sahip olduğu donanımlarla Shimano'nun tam bir fiyat performans serisi. Bu noktada bu makineden alabileceğimiz verimlilik Infit kamışla bir araya geldiğinde maksimum seviyeye çıkıyor. Son derece hafif ve dengeli bir takım oldu. Ve en önemli noktalardan biri de şu. Balığı biliyorsunuz genelde ya saz diplerinden alıyoruz ya otluklara atıyoruz yemi. Yemi istediği noktaya atabilmek bu noktada çok önemli. Bu kamışın hassasiyeti ve dengesi sayesinde yemi istediğimiz noktaya nokta atışı diye tabir edebileceğimiz şekilde indirme şansımız mevcut. Son olarak yemlerden bahsetmek istiyorum. Sırtı avlarında kullanabileceğimiz Strike Pro'nun EG206F yani floating özellikli bir yemi mevcut. Bu da natürel rengiyle özellikle açık havalarda ve berrak sularda çok başarılı sonuçlar elde edecektir. Yine at çek yaparken kullanabileceğimiz popüler renklerden bir tanesi sarı noktalı. Crankbait tarzı şu şekilde. Shimano'nun Mahbet Flash serisi var Bantam modelinin. Bu da yine at çek avlarında güzel sonuçlar veren bir tatlı su rengi. Shimano'nun özellikle tatlı su odaklı üretmiş olduğu bir yem. Yine crankbait olarak Bantam Kozak serisi kombinimizin içerisinde yer alıyor. Yine sırt avlarında veya at çekte kullanabileceğimiz Cardiff Monster Limited büyük balık trofe odaklı kullanabileceğiniz bir yem bu da. Ve ip tercihine gelecek olursak böyle bir kombin oluşturmuşken biz bu kombin içerisinde Stroud'un GTP Type E serisini tavsiye ediyoruz. Piyasada alabileceğiniz en üst düzey, en uzun ömürlü ve dayanıklı iplerin başında yer alıyor. Ve hemen şundan da bahsedelim. İp ve florokarbon lider tercihinde çarpı 2 hesabı usulü söz konusu. Yani 0.18 milimlik bir ip tercih ettiysek 0.36 veya 0.40 milimlik bir lider tercih etmemiz gerekiyor. O noktada da Trabuco'nun T4 serisini bu set ile birlikte öneriyoruz. Daha detaylı bilgi için mağazamızı ziyaret edebilir, sosyal medya kanallarımız üzerinden bize ulaşabilir veya WhatsApp iletişim hattımız üzerinden bize sorular yöneltebilirsiniz. Herkese rastgele diyoruz.